Köftemiz için de şöyle Mahmut Rice pirinçli tavuk köftemiz için de sevgili izleyicimiz destek daha yeri var. Daha güzel bir pilavımız ve köftemiz diyebiliriz. Mahmut Rice pirinçli tavuk köftemiz için de neler kullandık? 500 gram kadar tavuk kıymamız, 2 adet kuru soğanımız, 2 diş sarımsağımız, 1 su bardağı kadar haşlanmış Mahmut Rice pirincimizi kullandık. 5 yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, 1 tatlı kaşığı kadar doklu sıvı tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz, kimyonumuz, köfte harcımız, 1 tutam maydanozumuz, 2 adet domatesimiz, 2 adet kuru soğanımız, 2 adet biberimizi kullandık. 500 gram kadar tavuk kıymamız, 2 adet kuru soğanımız, 2 diş sarımsağımız, ondan sonra 1 su bardağı kadar haşlanmış Mahmut Rice pirincimiz, ondan sonra da 5 yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, 1 tatlı kaşığı kadar doklu sıvı tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz, kimyonumuz, köfte harcımız, 1 tutam maydanoz, 2 adet domatesimiz ve 2 adet kuru soğanımız, 3 adet biberimiz kullanıldı. Önce kıymamızı çektik. İçine tekrar soğanımızı, sarımsağımızı çekiyoruz. Onları çektikten sonra bütün baharatları ilave ettik. Ondan sonra bir tenceremizin içine bir su bardağı kadar Mahmut Rice pirincimizi döküyoruz. Onu iyice bir haşlıyoruz. Haşladıktan sonra süzüp içine ilave ediyoruz. Onunla beraber karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra bir tane de yumurtamızı ilave ettik ve köftemizi güzelce bir yoğuruyoruz. Yoğurduktan sonra şekiller verip tepsimizi içine diziyoruz. 3-4 saat bir dinlendiriyoruz, bekletiyoruz. Ve beklettikten sonra hemen biz ızgaramızı içine gönderdik. Izgaramızı da pişirdik ve pişirdikten sonra da afiyet yiyeceğiniz Mahmut Rice pirinçli müthiş bir köftemiz oluyor ve şimdi size